Şevket.
Sedef. Aa, ne oldu?
Şevket.
Ne? Kızım nereye? Sedef. Sedef ne oluyor?
Şevket gelmiş gidiyor.
Dur Sedef. Sedef. Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbim.
Şevket. Şevket. Ne zaman geldin? İyi misin?
Geri dön.
Ne oluyor Şevket? Nereye gidiyorsun?
Dön dedim, gelme peşimden.
Dur lütfen. Dur. Dur dedim Şevket, nereye?
Dön dedim, gelme peşimden. Gidiyorum artık, dönmeyeceğim. Ama sana borcumu ödeyeceğim bir şekilde. Göndereceğim sana paranı.
Yapma. Kaçma artık.
Bırak beni.
Gitme ne olur Şevket.
Bırak.
Konuşalım Şevket ne olur.
Hoşça kal.
Hayır gidemezsin, dur.
Eve git dedim Sedef.
Ben de geliyorum.
Ne yapıyorsun sen? İn arabadan.
Hayır geliyorum.
Nereye abi?
Sahilden devam edelim.
Yurt dışına nasıl gidecek? Gidemez ki. Aranıyor. Pasaport kontrolünde yakalanır.
Kaçak gidecek demek ki.
Bekliyorlar beni demişti.
Ay Allah'ım. Kimlerle karşılaştı bu ya Rabbim? Nasıl insanlara bulaştı?
Bulmuştur kendine kendi gibi birilerini.
Keşke birden üstüne gitmeseydik öyle.
Hoş geldin diye bağrımıza bassaydık değil mi? Eline sağlık deyip sırtını mı sıvazlasaydık?
Geri geldi.
Nehir teyze?
Çocuklar, Şevket mi geldi?
Nehir Hanım.
İnsaf ya. Bu kadar olur artık.
Sedef Şevket deyince uyku sersemi anlayamadım.
Ah.
Pes yani pes.
Hayriye Hanım.
Ah, yine gitti Nehir'cim, yine gitti.
Ah. Sedef nerede? Apar topar fırladı evden. Buraya geldi sandım. Gelmedi mi?
Şimdi anlaşıldı. Şevket sadece pasaportunu almaya gelmemiş. Sevgilisini de almaya gelmiş.
Kendine gel. Ne diyorsun sen?
Ben kendimdeyim Nehir Hanım. Senin kızın kocanla kaçıyor şu anda.
Ferhunde lütfen.
Ne? Başka bir açıklaması var mı bunun? Söyleyin, var mı?
Bodrum'da bu işleri yapan birileriyle tanıştım. Parada da anlaştık. Kaçıracaklar beni.
Suçuna suç eklenecek. Yapma.
Motor bekliyor. Biraz sonra binip çekip gideceğim buralardan.
Geride bıraktıkların ne olacak Şevket? Annen, baban, kardeşlerin ne olacak? Ferhunde?
Ben zaten onlardan kaçıyorum. Onları daha fazla utandırmak istemiyorum. En iyisi hayatlarından çıkıp gitmek.
Bu o kadar kolay mı?
Başka çarem yok.
Git teslim ol. Çok acı verdin ailene. Daha fazlasını yaşatma.
Hepiniz suçlusunuz bu işte. Hepiniz. Söyledim o kadar inanmadınız. Hep gözlerinizi kapadınız, kulaklarınızı tıkadınız.
Kızım sus. Aa.
Kabahati bana buldunuz hep. O sinsi yılana toz kondurmadınız. Alın işte sonunda yaptı yapacağını.
Ağzını topla. Terbiyesizlik etme.
Sizin verdiğiniz terbiyeyi de gördük. Gözümün içine baka baka kocamı baştan çıkardı bücür.
Pişman olacağın sözler sarf etme Ferhunde.
Siz de bunları savunmayın artık, yeter.
Ferhunde!
O kız hiç yüzü kızarmadan girip çıktı bu eve. Hayatıma geldi oturdu. Benim hayatımdan parçalar koparmaya çalıştı hep. Bebeğimi onun yüzünden aldırdım. Bebeğimi de o kopardı benden. Nereye giderlerse gitsinler artık. Umurumda bile değil. Yeter ki benden uzak olsunlar.
Ben burada ineceğim. Hanımefendi geri gidecek. Tamam. Allah'a ısmarladık.
Gitme ne olur.
Dönelim mi abla?
Geç kaldın.
Geldim.
Şevket!
Sedef dön dedim sana, bin arabaya.
Çabuk, reis gemiye yetiştirecek seni, atla.
Dur ne olur. Eğer teslim olursan baban için de annen için de bir umut olur. Cezanı yatar çıkarsın. Yükünden kurtulursun. Eğer gitmezsen Ferhunde seni affeder. Yanında olur. Ne olur Şevket. Onları bir kere daha hayal kırıklığına uğratma.
Gemi boğazdan çıkarsa para yanar ona göre.
Nereye gidersen git. Kendini de yaşadıklarını da beraberinde götüreceksin Şevket. Geride bıraktıklarının yükünü denize atabilecek misin? Onları düşünmeden edebilecek misin?
Yapma bana bunu ya, yapma.
Baban her zaman senin beyninde olacak. Ferhunde'yi nasıl bırakacaksın? Kaçmak çözüm değil. Gel vazgeç, cezanı çek. Tertemiz bir hayata başla yeniden. Şevket! Sen bu kadar korkak mısın? Hatalarınla yüzleşemeyecek kadar zayıf mısın? Para ödenir ama hayatından çaldığını ödeyemezsin. Düşündüğün kadar zor değil. Şimdiye kadar yaptıklarından zor değil. Şevket lütfen. Defol o zaman, defol. Ömür boyunca çek cezanı. Daha beter bir cezaya mahkum et kendini.
Hop, ne oluyor?
Her gün bir damla yaş akar yüzüme vurur. Susunca şehir bak, ben buradayım hala.